Şimdi böyle bir fonksiyon sorusuyla karşı karşıya kaldınız diyelim ki. Fonksiyon konusunun zaten güzelliği geçmişteki tüm konuları tekrar ediyoruz veya o konuların inceliklerini öğreniyoruz. Burada üst sayılarla alakalı bir şey göreceğiz. Bakın 3 üzeri x diyor. Şurada 9 üzeri x diyor. Yani bizim şunu fark etmemiz gerekiyor aslında. 9 üzeri x dediğimiz şey aslında 3'ün karesinin x'inci kuvveti. Yani 9 yerine 3'ün karesi yazdım. Ama burada şu kare ve x'in yer değişti. Çünkü bu aslında 3 üzeri 2x olduğu için üstün üstüne üstler çarpışıyor. X ve 2'yi yer değiştirsek çarpmanın değişme özelliği gibi düşünürseniz bunu 3 üzeri x'in karesi olarak da yorumlayabilirsiniz. Bakın fark ederseniz şu 3 üzeri x aslında parantezin içinde yazdığı şey. Yani 3 üzeri x'in karesini almış. Şimdi 3 üzeri x'e başka bir harf verelim. A diyelim. 3 üzeri x yerine a yazıyorum. F a eşittir 5 çarpı 9 üzeri x neydi? 3 üzeri x'in karesi yani a'nın karesi. Çünkü 3 üzeri x'e a dediğimiz için 9 üzeri x'e a diyebiliriz. 5 çarpı a kare artı 20. Bakın fonksiyonun kuralı aslında içeridekinin karesinin 5 katı artı 20 fazlaymış. <clears throat> Bunu keşfettik. Hatta bunu a yerine x'e de yazabilirsiniz. Fx eşittir 5x kare artı 20. Fonksiyonun tam kuralını keşfettik. Şimdi f eksi 3'ü bulalım. Soru f eksi 3 soruyor. 5 çarpı eksi 3'ün karesi negatifin karesi de pozitif yapar. 5 çarpı 9 artı 20. Bu da 45 artı 20'den 65 olmasını bize verir. Yani üst sayıları da tekrar etmiş olduk. Fonksiyon konusunda uzmanlaşabilmemiz için üst sayılar, kök sayılar, çarpanlarma, cebirsel işlemler, denklemler hepsini bilmemiz gerekiyor. Bu şekilde tekrar etmiş olduk. 9 üzeri x aslında 3 üzeri x'in karesi oluyor.